Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba değerli arkadaşlar, ben de Yunus Öğretmen.
Bugün sizlerle beraber çarpma problemleri çözeceğiz.
Değerli arkadaşlar, sizlere sekiz adet çarpma problemi hazırladık arkadaşlar. Problemlerimizi çözmeden önce kanalımıza abone olursanız arkadaşlar, bizleri de büyütmüş olursunuz. Eğitim kanallarının da büyümesi lazım arkadaşlar. Evet, önce sizlere sorumuzu gösterelim. Siz çözün arkadaşlar. Ondan sonra da Muhammed Ali ile beraber sorumuzu çözelim. Haydi bakalım paşam, sorumuzu oku.
Tanesi yüz otuz altı T L'den üç gömlek alan Turgay kaç T L para öder?
Evet değerli arkadaşlar, bir tanesi yüz otuz altı T L'ymiş gömleklerin. Turgay üç tane almış. Kaç T L öder? Evet, nasıl yapacağız paşa?
yüz otuz altı ile üçü çarpacağız. yüz otuz altı bir de üç yazıyoruz arkadaşlar. Hemen çarpı işaretimi koyuyorum arkadaşlar. Şimdi de çarpıyorum. altı ile üçü çarparsam on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. üç tane üç, dokuz, bir daha on. onun bu biri çiziyorum. Tek çizik. on. onun sıfırı elde var bir. Buraya yazıyorum bir. bir ile üçü çarparsam üç, bir daha dört. dört yüz sekiz arkadaşlar. Hemen bu birliği de işim kalmamıştı. Bunu da çizeyim arkadaşlar.
Evet, ne kadar para ödemiş paşa?
Tam tamına dört yüz sekiz T L para öderim.
T L'sini de yazalım paşam yanına. Hah.
T L.
Evet, şimdi de geçelim ikinci sorumuza paşam.
Tamam, geçelim bak.
Evet, haydi bakalım. Önce yine arkadaşlarımız çözsünler sorumuzu. Gösterelim. Evet, oku bakalım paşam.
Bir okuldaki kızların sayısı erkeklerin sayısından iki kat fazladır. Erkeklerin sayısı iki yüz kırk dört ise bu okulda kaç öğrenci vardır?
Evet, nasıl bulacağız paşam?
İlk önce iki yüz kırk dört ile ikiyi çarpacağım. Sonra da o bulduğum sayıyla iki yüz kırk dördü toplayacağım.
Evet arkadaşlar, önce kızların sayısını bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
iki yüz kırk dört ile ikiyi çarparak sonra da erkeklerle kızları toplayacağız. Önce erkek yazalım, bir de kız yazalım paşam.
Tamam.
Haydi bakalım. E yazalım.
E, E şuraya yazayım.
E yazalım.
Büyük yazacağım. E, bir de K yazayım şuraya da. Kız. Yani arkadaşlar K.
Evet, erkeklerin sayısı belli.
Onda
Yazalım.
iki yüz kırk dört.
Şimdi kızların sayısını da hesaplayalım paşam.
Tamam, kızların altında yapıyorum. iki yüz kırk dört bir de iki.
Evet, iki yüz kırk dördü iki ile çarpıyoruz. Niye? Kızların sayısı erkeklerin sayısının iki katı olduğu için.
İki katıymış.
Haydi bakalım.
dört ile ikiyi çarparsam sekiz. iki ile dördü çarparsam sekiz. iki ile ikiyi çarparsam da dört. dört yüz seksen sekiz.
Evet. Kızları da bulduk ama bize okulundaki öğrencilerin toplam sayısını soruyor arkadaşlar.
Top. Hı hı.
Ne yapacağız paşam?
Şurada dört yüz seksen sekizde iki yüz kırk dördü toplayacağım.
Evet, yan yana yapalım paşam bunu da.
Tamam, şurada yapayım. dört yüz seksen sekiz bir de artı iki yüz kırk dört eşit.
Evet, eşittir.
iki, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Onlar basamağının üstüne yazdım. Arkadaşlar sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç. on üçün üçü elde var bir. Bunda yüzler basamağındaki ikinin üstüne yazdım. dört, iki daha altı, bir daha yedi.
Evet.
yedi yüz otuz iki öğrenci varmış.
Evet, aferin benim paşama. Geçelim üçüncü sorumuza paşam.
Geçelim.
Evet, üçüncü sorumuzu Muhammed Ali yine sizlere okuyor arkadaşlar. Haydi bakalım paşam.
Bir manav kasası on sekiz kilogramdan otuz altı kasa portakal aldı. Bu portakalların iki yüz kırk dört kilogramını satarsa geriye kaç kilogram portakal kalır?
Bir manav kasası on sekiz kilogramdan otuz altı kasa portakal aldı.
Evet.
Bu portakalların iki yüz kırk dört kilogramını satarsa geriye kaç kilogram portakal kalır? Evet, nasıl yapacağız paşam?
İlk önce on sekiz ile otuz altıyı çarpacağım. Ne kadar portakal olduğunu bulacağım. Sonra o sayıdan iki yüz kırk dördü çıkaracağım.
Aferin benim paşam. Haydi bakalım o zaman başlayalım.
Hemen şurada yapayım. otuz altı bir de on sekiz
Haydi bakalım çarpalım.
çarpı altı tane sekiz, kırk sekiz. kırk sekizin sekizi elde var dört. Şuraya yazayım. dört. üç tane sekiz, yirmi dört. dört daha yirmi sekiz. yirmi sekizi direkt yazıyoruz arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
yirmi sekiz. Bu dörtlü işim kalmadı. Çiziyorum bir tane arkadaşlar. Bir tane altı, altı. Bir basamak kaydırıyoruz. Hemen altı yazıyoruz. Bir tane üç, üç. üç de yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi de topluyoruz. Artı. Bu sekizi aşağı yazıyorum. Yani direkt indiriyorum. sekiz, altı da on dört. on dördün dördü elde var bir. biri buraya yazıyorum. bir. iki, üç daha beş, bir daha altı. altı yüz kırk sekiz kilogram portakal varmış.
Kilogram. Yazalım kilogram paşam yanına. K G.
Küçük K, küçük G.
Evet, şimdi ne yapacağız paşam?
Şimdi de altı yüz kırk sekizden iki yüz kırk dördü çıkaracağız.
Haydi bakalım benim paşam.
altı yüz kırk sekiz bir de iki yüz kırk dört. Hemen çıkarıyorum arkadaşlar. sekizden dört çıkarsa dört. dörtten dört çıkarsa sıfır. altıdan iki çıkarsa da dört. dört yüz dört kilogram.
Kilogram.
K,
Kilogram portakal kalır.
K, G.
Evet, geçelim dördüncü sorumuza paşa.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, yine dördüncü sorumuzu sizler şöyle gösterelim, çözün. Daha sonra da Muhammed Ali çözsün arkadaşlar. Haydi bakalım paşam.
Bir bölgede her biri on altı daireli kırk sekiz bina vardır. Bu binalarda toplam kaç daire vardır?
Evet. Bir bölgede on altı daireli kırk sekiz bina varmış.
Hı hı.
Bu binalarda diyor arkadaşlar toplam kaç daire vardır? Nasıl bulacağız paşam?
kırk sekizde on altıyı çarpacağım.
Evet, aferin benim paşama.
Hemen şurada
Az büyük yazalım. Başka işlemimiz olmadığı için. Haydi bakalım.
kırk sekiz bir de on altı.
Hemen çizgimi çekip çarpımı koyuyorum. sekiz tane altı kırk sekiz. kırk sekizin sekizi elde var dört. dördü yazdım. dört tane altı yirmi dört. dört daha yirmi sekiz. yirmi sekiz. Hemen bu dörtlü işim kalmadı. dördü çizdim. Bir tane sekiz sekiz. Bir tane dört dört. Hemen topluyorum arkadaşlar. Artı sekizi aşağı indiriyorum. sekiz sekiz daha on altı. on altının altısı elde var bir. iki dört daha altı, bir daha yedi. yedi yüz altmış sekiz.
Evet, daire. yedi yüz altmış sekiz daire. Daire.
Da I R.
Evet, bu bölgede yedi yüz altmış sekiz daire varmış arkadaşlar.
Evet.
Evet, paşam geçelim beşinci sorumuza.
Tamam, geçelim.
Haydi bakalım. Değerli arkadaşlar, yine beşinci sorumuzu önce sizler çözün. Sonra da Muhammed Ali ile beraber çözelim arkadaşlar. Haydi bakalım paşam.
Cemil bir günde on iki saat çalışmaktadır. İki ay boyunca aynı düzende çalışırsa toplam kaç saat çalışmış olur? Not: Bir ay otuz gün kabul edilecektir.
Evet arkadaşlar, Cemil bir günde on iki saat çalışıyormuş. iki ay boyunca aynı düzende çalışırsa toplam kaç saat çalışmış olur? Tatili yok arkadaşlar. Haydi bakalım paşam.
altmış ile on ikiyi çarp.
Önce bir altmışı bulalım. Bir ay kaç gün kabul edilecekti?
Tamam. otuz gün.
O zaman otuz ile ikiyi çarpalım önce bir. Haydi bakalım benim paşam.
Şurada çarpayım. otuz çarpı iki altmış.
Evet, iki tane otuz altmış.
Hı hı, altmış.
altmış gün. Evet, şimdi ne yapacağız paşam?
Şimdi de altmış ile on ikiyi çarpacağız.
Aferin benim paşama.
Hemen şuraya altmış yazayım. Bir de on iki yazayım. Çarpayım.
Evet arkadaşlar, bu çarpmayı uzun yoldan da yapabiliriz. Kısa yoldan da yapabiliriz.
Hı hı.
Evet, nasıl yapacaksın paşam?
Ben uzun yoldan yapacağım.
Yap bakalım hadi. Kısa yoldan yaparsak şöyle yapacağız arkadaşlar. Önce sıfırı yazıyoruz. Sonra iki ile altıyı, sonra bir ile altıyı çarpıyoruz. Hadi bakalım paşam, sen istediğin gibi yap.
sıfır ile ikiyi çarparsam sıfır. iki ile altıyı çarparsam on iki. on ikiyi direkt yazıyorum. bir ile sıfırı çarparsam sıfır. bir ile altıyı çarparsam altı. Şimdi de topluyorum arkadaşlar. Bu sıfırı aşağı indiriyorum. iki sıfır da iki. bir altı daha da yedi. yedi yüz yirmi gün çalışmış.
Evet, yedi yüz yirmi yazalım paşam saat.
Saat.
yedi yüz yirmi saat çalışmış olur arkadaşlar iki ayda.
Saat.
Peki paşam geçelim altıncı sorumuza. Değerli arkadaşlar önce siz çözün, sonra beraber çözelim arkadaşlar. Haydi bakalım paşam.
Her gün yirmi beş T L biriktiren Mahmut otuz üç günde kaç T L biriktirir?
Evet, her gün yirmi beş T L biriktiriyormuş bu Mahmut denen arkadaşımız.
Hı hı.
otuz üç günde kaç T L biriktirir diyor arkadaşlar.
Hı hı.
Nasıl yaparsın paşam?
otuz üç ile yirmi beş çarpacağım.
Haydi bakalım.
otuz üç bir de yirmi beş çarp. üç ile beş çarparsam on beş. on beşin beşi elde var bir. Elde mi buraya yazıyorum.
Aferin benim paşama.
beş tane üç on beş, bir daha on altı, on altı. Bu birle işim kalmadı. Bir tane çizik atıyorum.
Aferin benim paşam.
iki tane üç, altı, altı. Bir basamak boşluk bırakıyorum. Yani birler basamağından değil de onlar basamağına yazıyorum.
Aferin benim paşam.
iki tane üç, altı. Hemen topluyorum. Bu beşi aşağı indiriyorum arkadaşlar. altı, altı da on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Elde mi şuraya yazacağım. altı bir daha yedi bir daha sekiz.
Aferin benim paşama.
sekiz yüz yirmi beş
Birimi
T L.
yazalım. Türk lirası yani.
T L.
Evet. Günde yirmi beş T L'den otuz üç günde sekiz yüz yirmi beş T L biriktiriyor değerli arkadaşlar. Geçelim paşam yedinci sorumuza.
Geçelim.
Yine yedinci sorumuzu size okuyoruz arkadaşlar. Sizler çözün. Sonra da Muhammed Ali çözsün arkadaşlar.
Evet benim paşam.
Bir çiftlikte otuz altı kırat, kırk üç yağız at, yirmi dört doğru at vardır. Bu atlara kaç nal gerekir?
Evet. Ayaklarına nal çakıyorlar böyle ayakları soyulmasın diye. Peki önce ne yapacağız paşa?
İlk önce K, Y, bir de D yazalım.
Yok. Ona gerek yok.
Tamam.
Atların toplam sayısını bulalım. İlk önce ne yapalım paşa?
O zaman otuz altı, kırk üç bir de yirmi dördü toplayalım.
Ne yapacağız ki bunları toplayınca?
Bunları toplayıp dört ile çarpacağız.
Atların toplam sayısını bulacağız arkadaşlar bunları toplayınca. Ondan sonra da dört ile çarpınca kaç nal gerektiğini bulacağız. Haydi bakalım paşa.
Hemen şurada yapayım. kırk üç, otuz altı, bir de yirmi dört. Artı altı, dört daha on, üç daha on üç, on üç, on üçün üçü elde var bir.
Aferin benim paşama.
dördün üstüne yazıyorum. dört, üç daha yedi, yedi, iki daha dokuz, bir daha on, yüz üç. yüz üç tane at varmış toplam.
Yazalım yüz üç at.
At.
Şimdi de nal sayısını bulalım. Bir ata kaç nal gerekir paşam?
dört nal gerekir.
Haydi bakalım.
yüz üç bir de dört.
Aferin benim paşama. Haydi bakalım.
Çarp. üç ile dördü çarparsam on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Buraya yazıyorum. dört ile sıfırı çarparsam sıfır. bir daha bir. dört ile biri çarparsam da dört.
Evet.
dört yüz on iki.
on iki iki. Nal. Evet, geçelim sekizinci sorumuza paşam. Haydi bakalım.
Geçelim.
sekizinci ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, oku bakalım paşa.
altmış sekiz üçgen ve seksen dört dikdörtgenin toplam kaç köşesi vardır?
Peki. Nasıl yapacağız paşam?
İlk önce altmış sekiz ile üçü çarpacağız.
Sonra,
Sonra seksen dört ile de dördü çarpacağız.
sonra,
Sonra da o bulduğum iki sayıyı toplayacağım.
evet, üçgene Ü yazalım. Dikdörtgene de D yazalım. Öyle başlayalım paşam.
Tamam. Ü, Bir de D.
Tamam.
Şuraya yazayım çünkü buraya bir işlemim daha gelecek. D. Hemen çizeyim altını.
Büyük harfle yazsan daha iyi olurdu ama neyse sorun yok paşam. Haydi bakalım. Önce üçgenlerin köşelerini bir hesaplayalım. altmış sekiz üçgen.
Aç, altmış sekiz ile üçü çarpıyorum. altmış sekiz bir de üç çarp.
Evet benim paşam.
sekiz ile üçü çarparsam yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç ile altıyı çarparsam on sekiz. iki daha yirmi. Bu iki ile işim kalmadı. Çizdim.
Tamam benim paşam.
iki yüz dört üçgen.
Köşe.
Köşe.
Evet, şimdi de dikdörtgenin köşe sayısını hesaplayalım paşam.
Tamam, hesaplayalım. seksen dört bir de dört.
Evet, bir dikdörtgenin dört köşesi var arkadaşlar.
dört tane dört on altı. on altının altısı elde var bir. dört tane sekiz otuz iki. Bir daha otuz üç.
Aferin benim paşama.
otuz üç. Bu birle de işim kalmadı. Şimdi de üç yüz otuz altı ile iki yüz dördü toplayayım.
Aferin benim paşam.
üç yüz otuz altı bir de iki yüz dört. O altı dört daha on. onun sıfırı elde var bir. üç sıfır daha üç, bir daha dört. üç iki daha beş. beş yüz kırk.
beş yüz kırk köşe.
Köşe.
Alt tarafa yazalım istersen. beş yüz kırk köşe.
Şuraya beş yüz kırk
Evet arkadaşlar. Köşe.
köşe.
Evet paşa, çalışmamızı bitirdik. Tanıtacağım bir şey var mı?
Getireyim hemen.
Evet, getir de bir tanıt bakalım arkadaşlarımıza. Arkadaşlar, Muhammed Ali Legolardan yazıcı yapmış. Onu tanıtacak size. Evet benim paşam, yazıcını tanıtır mısın?
Tanıtıyorum arkadaşlar. Burasında buradan kağıt geliyor. Buraya kaldırdığında buradan çıkıyor.
Aferin benim paşama. Devam.
Sonra buradan kağıt koyuyorsun.
Çok güzel benim paşam.
Sonra buradaki yer dönüyor. Bu sayede kağıt buradan çıkıyor.
Tamamen kendi tasarımı arkadaşlar.
Hı hı.
Evet Muhammed Ali. Bir de kağıtlı deneyelim bakalım. Hiç kağıdı şey yapabilecek mi paşam?
Deneyelim.
Evet. Paşam bir de kağıtla dene bakalım.
Tamam.
Kağıdı çekebilecek mi?
Çekemedim. Heh, çek.
Neyse çekiyor çekiyor. Az daha şey. Heh. Tamam çekti çekti. Bu kadar olur ancak arkadaşlar.
Hı hı. Bir de ikiye katlanmış deneyeceğim.
Tamam.
Böyle. Bir koyayım. Bir de ikiye katlanmış şekilde deneyelim arkadaşlar. Böyle tam çıkardı.
Evet, tamam benim paşam. Çok güzel bir yazıcı yapmışsın. Seni ben kutluyorum. İnşallah ileride ne olmak istiyorsun paşam ileride?
Ben mühendis olmak istiyorum arkadaşlar. Dev gibi robotlar yapmak istiyorum.
Evet paşam, peki arkadaşlarımıza böyle problem etkinliği ve böyle robot etkinliği tavsiye eder misin paşam?
Evet, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben
Ne diyelim paşam?
arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, ben de bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.